Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber F N A F'ın bir tane daha animasyonunu izliyoruz. Sürpriz doğum günü izliyoruz ve bunun içinde iki tane video var. üç dakika yirmi beş saniye, hemen başlayalım. Bunun sesi var. O yüzden çok konuşmayacağım bu videoda, konseptli olun diye.
Aa, ışıkları kim söndürdü?
Evet, sesleri biraz.
Yine beni korkutmaya gelir bu kuklalar kesin. Acaba bu kez nereden çıkacaklar? Her seferinde beni bulmayı baş... Aa! Bonnie ne yapıyorsun sen? Ödümü patlattın. Defol. Git yerine kal. Ben çık demeden bir daha çıkma, tamam mı? Zaten makine de çalışmıyor. Freddy, güvenlik bana bağırdı.
Genelde çıkan yerinde ben cupcake olur diye biliyordum arkadaşlar.
Kimse Bonnie'yi bağıramaz. Foxy, korkut şu herifi.
O ne alaka gitar? Ama yine de güzel animasyon.
Ee, ne zaman gelecek bu elektrikler acaba?
Foxy geldi her zamanki buraya diye vardı. Güvenlikçi Foxy oldu.
Evet, sonunda mesaiyi bitirdik. Ee, evet. <laughs> e, elindeki kan mı acaba? Sen beni mi sorguluyorsun lan?
Biraz konuşmayacağım arkadaşlar.
Seni var ya parça pinçik ederim, anladın mı?
Biraz dinleyin çünkü. Dinleyin diye konuşmuyorum. Şimdi ikinci animasyonumuza geçiyoruz.
O ne be? Kapat kapat. Allah. Makineyi bozdum.
Sessiz oluyorum dinleyin diye, kusurunuza bakmazsınız. Değil mi? Dinleyelim, videonun sonunda ben zaten konuşacağım.
Çok güzel. Şimdi de ses bozuldu.
Neredesin şahsiyetsiz güvenlik? Seni arıyorum.
Ee, ben buradayım da sen kimsin? Ya şimdi hapı yuttum.
Her yerde seni arıyorum. Hemen seni öldürüp gideceğim. Daha çok işim var.
Ne oldu canım, tamam.
Bir gazoz almaya gidiyorum. Beş dakikaya seni öldürmeye gelirim.
<laughs> Ben de öyle diyordum zaten, görüşürüz. Bye gerizekalı.
Balon boyu gördün mü?
Balon ne?
Benimle oynama güvenlik. O çocuk lazım bana. Nereye sakladın onu?
Güzel animasyon değil mi gençler?
Ya ne bileyim abi, bana niye soruyorsun?
Beğenirseniz bir tane daha çekeceğim.
Ee, Freddy arkanda.
Golden Freddy adlı videoyu izleyin. Orada Golden Freddy'yi gösterdim.
Merhaba Freddy.
Ne haber şişko? Merhaba güvenlikçi.
Freddy konuşma şununla. Adam cibiliyetsizin teki.
Cibiliyetsiz mi?
Freddy bak, balon boyu etrafta göremiyorum. O çocuk bana lazım. Nerede olduğunu biliyor musun?
Balon mu?
Ee, bugün onun doğum günü.
Ne diyorsun?
Evet, pasta aldık o kadar. Parti yapacağız daha. Bir sürü işimiz var.
Sen merak etme, ben onu bulurum.
Freddy sakın onu bulmadan gelme. Evet, şimdi sana ne yapıyorduk?
Dostum konuşarak halletsek.
Yeter artık, şimdi yanına geliyorum. Bu değil de nereden gidiyorduk sağdan mı?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bu iş sanırım daha kolaydı be. Sen de kimsin be? Ne haber lan tarhanacı?
Parti için ayarladığım kızlar geldi galiba. Erken geldiniz lan.
Fox.
Ah!
Bak bunun adı levye. Sağ ol Foxy.
Foxy neyin kafası bu?
Adam lafa tuttu beni ya. Şşş, Springtrap. Duyuyor musun?
Ya başlarım böyle işin içine ya.
Evet arkadaşlar, bitiyor mu? Evet, bitti. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz.